İyi ki doğdun Uraz. İyi ki doğdun Uraz. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Alkışla. İyi ki doğdum de. Canım. Bir tanem. Kuzum. Aşkım. Bebeğim. Yiyeceğim seni. Seni yiyeceğim, seni yiyeceğim. <laughs> Hadi suyunu iç ve gidelim, sana bir sürü balon alalım. Tamam mı? Hadi bakalım. Hangi renk balon alacağız? Yeşil balon. Lacivert alsak? Tamam. Uraz hadi asansörü çağır. Bu arada iyi ki öyle büyük bir kutlama olayına girmemişim dostlar. Çünkü sabahtan beri sular yok. Ve dörde beşe kadar da gelmeyecekmiş. Ne yapıyorsun bibim?
B.
Hayır anneciğim, bire basarsan burası açılır. Hayır, basma bir şeye, tamam mı? Yok annem, bekle kapansın önce. Bak ya. Asansörde kalacağız senin yüzünden. <laughs> Hayır, ellemiyorsun. Bana bakar mısın? Bana bak küçük fortuk. Bana bak. Tamam, şimdi basabilirsin kuduruk. Buna bas, kapı açılsın. Heh, gördün mü? Hadi bakalım. Koş. İki yaş bebesi seni. Bu arada ben hiç böyle balon falan alayım edeyim diye bir şey düşünmüyordum açıkçası. Dün akşam Eren dedi ki ya niye almadın dedi, keşke bugün hani alsaydın gene bir balondur, böyle küçük ufak tefek süslerdir gibi. Eren istediği için gidiyoruz şu anda. Yani benim aklıma <laughs> gelmemişti. Ben sadece pasta keseriz falan, işte yanına bir börek yaptık zaten. Öyle atlatırız diye düşündüğüm için şimdi gideyim dedim. Hem Uraz evet çok mutlu olacaktır. Hem de Eren görünce sevinsin. Benim için sağlık olsun ya. Kutlama falan çok önemli değil. Yeter ki sağlık olsun, iyi olsun. Keyfi yerinde olsun. Hayırla sağlıkla büyüsün yeterli. Her günümüzü kutlarız yani, illa böyle bir güne odaklı kalmaya gerek yok. Hadi tut elimi şimdi. Elimi tut şimdi.
Oho, çok yüksek bir kaldırımmış. Hayır, bırakmak yok. Hayır.
Gel sen benden gel. Ben bırak annesi. Bırak.
Aa.
Sen bırak annesi bırak.
Aa.
Biz gideceğiz.
Hadi bay bay. Güle güle size. Uraz böyle normalde dışarıda el falan tutmak istemiyor, tamam mı? Kendi başına yürümek istiyor genelde çoğu çocuk gibi. Dün annemle dışarı çıkmışlardı birazcık. Annem diyor ki sen yokken ne bir elimi bıraktı ne başka bir şey. Girdiğimiz yerlerde hiçbir şey ellemedi diyor. Ama ben varken farklı. Buraya gel. Gel buraya oğlum. Öyle söylüyor. Her çocuk böyle mi? Sizin çocuklarınız da öyle mi bilmiyorum. Şimdi şey olduğunu biliyorum, hani anneye olan bir güven artı bir şey olunca böyle bir daha özgüvenli hissettikleri için saldım çayıra Mevlam kayırı oluyor biraz. Ama benim akıllı oğlum büyüklerin elinden tutması gerektiğini biliyor, değil mi? Uraz, hangi renk balon alayım sana? Yeşil balon. Tamam, bir tane yeşil balon alacağım, söz. Lacivert de alalım mı? Tamam, gri alalım mı? Tamam bir tanem. O da bana tamam bir tanem dedi, duydum. <laughs> Tamam bir tanem.
Krom olanlar şunlar oluyor.
Şişir anneciğim. Bunlar böyle şiştiğinde metal gibi duranlar değil mi krom
Anneannem bak. Anneannem bakta.
Tabii tabii o parlaktır, bu daha parlak oluyor.
dedi.
Anneannem bakta.
Tamam. Uraz.
Bakta.
Ne yiyorsun? Ha? Ne o?
Dudada.
Afiyet olsun. Market ayağa kalktı çünkü. Selam, ben dünyanın en değişik insanı. Gerçekten yani hiçbir şey yapmayacağım deyip bilmem ne deyip Eren'in tek bir lafıyla gittim yine bir yığın şey aldım. Ama değer. Değil mi? Bu arada bizim <laughs> yapacağımız organizasyon bize altı bin lira istemişti. Pastamız dört bin liraydı. on bin liraydı. Ve ben <laughs> şu an bu aldıklarıma üç yüz lira verdim. <coughs> Annem. Neler aldım hızlı hızlı göstereceğim çünkü sonra yaparken yapım aşamasında falan çekebilir miyim bilmiyorum. Biraz da kırığım aslında. <laughs> Kırık derken hani kafadan zaten kırığım. <laughs> Hasta gibi hissediyorum kendimi. Uraz zaten öyleydi. Kaç gündür yoğun bir şekilde burnu akıyordu. Çok şükür bugün daha iyi. Bana geçti galiba. İlk başta balon alarak başladım. Balon alınca balonları nerede duvara falan olmaz deyip böyle gene ben şey alacaktım. Sonra onu sabitlemesi zor oluyor, <laughs> ben beceremiyorum deyip şöyle iki tane bu balon tutma standından aldım. Aslında iyi oldu. Böyle herhangi bir özel günlerde balonla bir şey yapmak istersek bu kırılana dek ömürlük diyemem, bizimle olmaya devam eder. Yani ziyan olacak bir şey değil. yedi tane balon alıyormuş. Gayet yeterli.
Şöyle mumlarından aldık. Geçen sene bunların gold'undan almıştım. Bu sene dedim böyle olsun. Şöyle iyi ki doğdun yazımız var. Yine beyazın üstüne gümüş renk. Bir tanem. Beyazın üstüne gümüş tonlarda.
Anne, anne, anne,
Gayet güzel.
anne.
Efendim.
İki tane iki.
İyi ki doğdun, iyi ki.
Ah, bak.
Hayır, veremem ama sana bunu. Abi kızar. Şöyle bir mumumuz var. İki.
Ah, iki.
Hayır hayır, bunlar elleyemiyoruz akşam. Sonra şöyle bir peçete gördüm.
Oh,
<laughs> Dedim neden o, o neden olmasın?
iki. Anne,
Ve bu şekilde bir iki yazılı balon. Bu çok büyük değil, orta boy.
anne, iki, anne, iki.
Evet, akşam üfleyeceksin, tamam mı? Şöyle bir balon, bir de şöyle bir uçak balonu aldım oğluma. Evet, güzel mi?
Uçak.
Beğendin mi?
At, anne uçak at.
Yok, şimdi değil, akşam. Tamam mı? Seni şimdi uyutayım ben. Sen güzelce uyu. Uyandığında hazır olur zaten, tamam mı? Ve bu şekilde bir sürü balon aldım oğluma söz verdiğim gibi. Şunlar krom, tamam mı? Şunla şu, öyle dedi abi. Bunlar da normal parlak bir şey. Renklerimiz bu şekilde. Bu sene de dedik böyle mavili lacivertli olsun.
Anne, anne,
Bir deneyeceğim zaten şu kromu.
boyun battı. Anne de boyun battı.
Aa evet, istediğimden.
Zaten
Yaşasın. Evet, bunları çok seviyorum. Tanesi dört lira bunların.
balon bu. Zaten balon bu.
Bunlarda krom yoktu, o yüzden normal aldım. Tamam, bunlar da akşam annem.
Anne
Aa, lacivert.
zaten balon.
Evet. Tamam, ben bunların hepsini akşam şişireceğim sana, tamam mı? Akşam şişireceğim ve buraya takacağım.
Anne.
Şimdi senin kırmızı balonun nerede?
Balon battı.
Patlamamış bak. Bak. Kalpli balon. Bunları hemen yok etmem lazım.
Anne uçak dedi, anne uçak değil, anne uçak dedi.
Uçak akşam gelecek. Dur, şimdi kalsın akşam. Gel bak şimdi ben seninle bir şey yapacağım. Gel. Gel.
Uçak,
Bak ben seninle bir şey yapacağım. Seni yiyeceğim.
anne uçak, anne uçak, uçak dedi, anne
Tamam aşkım ya, kıyamam. Ama sen çok terlisin, üstünü değiştirmemiz lazım.
uçak dedi, anne uçak dedi.
Uçak açayım mı sana uçak?
Tamam.
Tamam. <laughs> Hemen ikna oldu. Kumandayı ver sana uçak açayım. Çabuk.
Yiyeceğim ya, yiyeceğim. Bu da balon şişirme şeyi bu arada ciddi anlamda. O yüzden bunu da alıyorum şöyle. Uraz oynuyordu bununla. Bunları biz şimdi kaldıralım. Akşam yapacağız Uraz'la, değil mi? Evet, Uraz uyuyacak, sonra yapacağız uyanınca. Tamam mı? Tamam de. Tamam.
Ya gözünle.
Evet, şunlar şimdi Uraz'dan <laughs> gizli olma, yani yüksekte olması gerektiği için buraya koydum. Bu krom balonlar çok güzelmiş ya. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Dur annem, dikkat et. Şimdi çok fazla bir şey yok zaten. Bunlar masanın yanına gelecekler. Uraz'ın çalışma masasını onun boyuna göre ayarladık. Onun doğum günü zaten. Bana bak, el salla. El sallar mısın? Sen Uraz, sen nasıl pasta üfleyeceksin? Nasıl üfleyeceksin? Nasıl pasta üfleyeceksin? Bak. Nasıl üfleyeceksin pastayı? Nasıl üfleyeceksin? Üf mü yapacaksın? <laughs> Tamam, anlaştık. Tabii o kadar farkında oluyor ki çocuklar her şeyin. Bu arada şu lacivert balonları almıştım ya. Bu lacivertler böyle şey kaldı biraz. Eyvah! Dikkat et oğlum. Böyle yanlarında gereksiz tuhaf kaldı gibi geldi. Böyle çok daha hoşuma gitti. O yüzden böyle bıraktım. Bu uçağı da koyacak bir yer bulamadım. Şimdilik şöyle duruyor. Ya da şöyle yere koysak da bence daha mı iyi olacak? Şöyle masanın önüne. O onu onu koymayacağız. Evet, uçak da böyle kalsın. Bence güzel.
Anne, neredesin?
Buradayım anneciğim, sen neredesin? Aa. Ve on sekiz yirmi beşte yirmi altıya geçtik. Uraz tam şu anda.
Baba, baba, annesi tuvalet.
Evet, doğmuştu ama şu an çikolata ve muz yiyor. Hinga hinga diye ağlıyordun iki yıl önce şimdi. İyi ki doğdun Uraz. Annem. Dur sileyim elini. Evet, ben hazırım. Herkes de geldi sayılır. Şimdi Betül geldi, Sema geldi abimlerle birlikte tabii ki de. Eren geldi işten. Neyse ki yetişti. Saçımı hiç beğenmedim ama neyse. Şimdi yengemler geliyor. Havanur, Hüseyin falan. Bu arada çok bir şey yapmadık. Şöyle ben şu salatadan yaptım. Bu benim sallamasyon salatam ya. Şimdi ne desem yalan olacak yani. Bunun bir adı yok. Mercimek köftesi. Bu <laughs> dün bir önceki vlogda bahsettiğim börek bugün pişiyor. Bakın şişti ve o kadar güzel olacak ki inanıyorum. Bir kutlama planım olmadığı için normal pasta alacaktım. Hani sadece Uraz mum üflesin diye. Ondan sonra abimler böyle, bu çok lezzetli bir yer. Şimdi marka vermeyeyim. Ama çok güzel yapıyor yani burası. Bayağı ünlü ve pahalı bir marka. O yüzden düz bir şey olsun dedim. Bu varmış ellerinde. Ben de şöyle pasta altlı iki üç mumla birazcık değiştirdim.
Alırız.
Neredesin Tango? Aman güzel yavaş yürü aman çok güzelsin güldüğün zaman.
Ha.
Sen burayı sat.
Kara çalı gibi aramıza girme kaynana. Kara diye niye verdin bana? Al kızını koy çuvala, al kızını koy çuvala. Salla salla vur. Pınar başı vurma vurma, yar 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 aman. Aman döne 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 yar geliyor. Yavrum güne güne güne.
Üfler o. Hadi. Bir, iki, üç. İyi ki doğdun Uraz.
İyi ki doğdun. İyi ki doğdun.
Uraz. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Mutlu yıllar sana. Hadi üfle anneciğim.
Hadi şimdi üfleyeceğiz hadi.
Hadi üfle.
Hadi. Bir, iki, üç. Aferin.
Baba.
Öpeceğim öpeceğim.
Hadi öpelim.
Hmm.
Baba. Baba.
Babası kes.
<laughs> Babası yak.
<laughs>
Baba.
Tamam, dayı yaksın. Yak dayısı mumunu.
Bir daha mı yakacağız ya?
Evet.
Yakayım mı?
Evet.
Yakayım mı?
Evet.
Sıkışmış.
Hadi bir daha yapacağız.
Makas kesmiyor.
İyi ki doğdun Uraz. İyi ki doğdun Uraz. Oturacak mı? İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Hadi üfle.
Bir,
Üfle.
İki, üç, üfle.
iki, üç.
Bravo.
Ne oluyor diyor ya.
Tamam. Evet, hadi herkes sana sürpriz verecek şimdi.
Aa hadi sürpriz.
Hadi sürprizler gelsin.
Uraz. Hadi gel sürpriz.
Tamam. <laughs>
<laughs> Dayısı yak.
Tamam, bir tane de tek üflesin dayısı.
Dayısı yok yaksın.
Bu son de. Dayısı.
Bak bu son. Bir daha yap. Bir daha yok, bu son. Tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? He.
Söz. Söz. <laughs> Söz diyor sana.
Üfleyemeyecek, siz yardımcı olun.
Hadi üfle.
Hadi birlikte üfleyelim Murat.
Hadi bir, iki,
Bir, iki, üç. Aa!
Ben her şeyi biliyorum ama.
Tamam, sağ ol. Evet, Uraz sürprizlerini açacak.
Aç oğlum.
Sen de getirsin havanı.
Aç.
Çikolata. Koş çikolata.
Uraz, senin doğum günün olduğun için herkes sana hediye almış anneciğim.
Aa!
<laughs>
Aa!
Ay!
Nerede?
Ne Uraz o?
Tamam, kapat şimdi onu.
Senin pijanı.
Bir daha varmış. Bu burada kalsın. Diğerine bakalım.
Aa, hareketlere bak ya.
Bu ne?
Niye sarı kırmızı aldın onu ya? Ya niye sarı kırmızı aldın Eren onu?
Neyse.
O ne Eren?
O üstüne binebiliyor. Takım taklavat işte. Kafasına göre.
Allah'ım çocuğu da kendine benzetecek.
Tamam, tamam, otur, otur, daha var, daha
Daha bitmedi, bitmedi.
Bitmedi. Bitmedi, bırak onu.
O hemen olaya girmek istiyor.
Bekle dayım.
Bak başka var bak. Bak burada ne? Oo!
Bak, gel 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 gel.
Uraz.
Gel gel gel. Bak otur otur oraya.
Otur oraya aldım.
Onları atma.
Otur oraya.
Fenerbahçe forması.
Otursan oturamaz o.
Yavaş Mustafa.
Bekliyor öyle. Vay. O çanta burada kalabilir mi babacığım?
Hangi renk oğlum o?
Uraz bak.
Ay.
Ya! Uraz sarı.
Sarı.
Lacivert. Ya ya ya. Şa şa. Gömleğin üstüne giydir.
Gel giyelim hadi.
Yok gömleği, gömleği çıkaracak. Gömleğin üstüne.
Bak ya.
Sadece üstü giydir.
Öyle yapacak.
Evet evet, alt kısa.
Oğlum ne yapıyorsun?
Ya yanlış oldu.
Mustafa abi iyi misin? <laughs> Betül şuna biraz ders versen iyi olacak gibi. Allah'ım Allah'ım Allah'ım.
Baba seninki nerede?
Aslanım benim.
Tamam ben.
Yenge şunu yanına koysun.
Ben alırım en son benimkini.
Ne aldın?
Az son ister en son çıkar.
Var mı falan?
Ay hiç de yıkamadan giydiriyoruz valla. <laughs>
Ay ne güzel oldu.
Daha olmadı abi, neyin peşindesin?
Ne güzel oldu.
Dur oğlum benim, dur.
<laughs> Sema seni üzgün.
Kafasını geçmesi yeter.
Aynen bu kadar fena
Oğlum yırtmasaydın lan. Olacak mı?
Olur ya. O
Küçük olmaz, büyük olur. Büyük olması da iyi olur.
Olması daha iyi.
Bilerek büyük aldım.
Oo!
Ya ya ya.
Saçını düzelt.
Bak bak dedeye bak dedeye. Dedeye.
Baba.
Dedeye bak.
Saçını düzeltsenize.
Çok yakıştı.
Bunu çıkar, bunu çıkar vereceğim.
Ya
Bunu çıkar vereceğim. Bunu çıkar vereceğim.
Murat Şaka yapıyor, şaka yapıyor.
Ben giysem bu kadar yakışmaz.
Al bak verdi verdi bak.
Onu kaybetme.
Bak bak dedeye bak dedeye.
Tamam tamam tamam.
Uraz gel. Uraz gel.
Dur dur dedesi.
Ha, dedesi veriyor.
Orada versin dedesi.
Ha, tamam, tamam.
Aç Uraz bak gene sürpriz var.
Biraz bak.
Ne güzel oldu lan forma.
Bak. Ne varmış burada
Vay Uraz. <laughs> Balık. Yaşasın, teşekkür ederiz dedesi. Ay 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 ay. Tamam, sonra bunu sonra giyeceğiz. Bu kalsın, bu yatarken, bu pijama.
Evde giymesi için.
Bak bayrak da var anneciğim. Evet hadi yerine geç sen şimdi. Hadi otur yerine.
Hadi yerine geç. Sandalyene geç.
Bak Ufuk dayı da verecekmiş sana sürpriz.
Hadi bir daha bir daha sürpriz sürpriz.
Hadi sıradaki sürpriz.
Hadi gel bakalım.
Aa Betül ne olmuş?
Yırt aşkım. Hiç önemli değil. Yırt. Boş ver. Evet.
Herkes merakla bekliyordu.
Evet.
Vallahi. Vay canına.
Eren,
Anneciğim ya teşekkür. Hadi öp Betül'ü, teşekkür et Betül'e.
Ya.
Ya çok kötü vazgeçti.
Oh.
Aklıma geldi.
Olsun. İlla
Teşekkür ederiz.
İyi ki doğdun.
Artık bir sene oynarsın bunlarla.
Gerçekten öyle. Seneye kadar zaten gene alırsın.
Hadi sıradaki gelsin.
Evet. Şunu da alalım.
Ben, ben vereyim ha.
Kim o? Aynı paket.
Ay halam paketledi.
Ay.
Ne kadar güzel. Bak.
Oğlum Goofy nerede?
Çok tatlı.
Goofy'nin peluşunu gördüm, alacaktım. Bak. Aldık bak bana.
Sana aldım. Ay. Giy bunları.
Öp anneanneyi.
O taktı formaya taktı.
Bayrak gel bakayım öpeyim bir kere gel.
Nasıl
Rahatsız oldum bana.
Hiç öyle bir şey olmadı.
Niye paşa yazıyor?
Rahatsız oldu. Hiç sevmedim rengi. Marka şey, paşa şey.
Ufuk sonra verecek herhalde.
Dur şunu giydireyim mi yani?
Oo bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor.
Selam yap. Böyle bay bay yap.
Çıkarma, üstüne giydir.
Oo olur tabii. Kaç sene olur hem de.
Biraz büyük aldım.
İyi yapmışsın yengesi. Ay.
Bekle.
Tamam giydik babacığım, giydik.
İstemiyor.
Tamam hadi gel.
Uraz bak.
Annen göstersin.
Uraz bak bu ne?
Kanka hiç uğraşma fazla. Heh. Otursun Uraz, otursun Uraz. Ay.
Uraz, al bakalım, bu da benim hediyem.
Ay.
Gel beraber açalım mı?
Şokla çok daha güzel oldu.
Bak bak buraya bak.
İndirmeye çalışıyor paçaları. Ay.
Biraz da hepsine... Hayır.
Ay hepsi çok güzel. Hepinize teşekkür ederiz. Keselerinize bereket.
Yenge sen verdin mi?
Ay. Bitti.
Bitmedi daha.
Nasıl bitmedi?
Ufuk dayısının hediyesi var.
Nerede o?
O en son.
Allah'ım az solist.
Hadi hediyeni ver.
Anneciğim.
Uraz taktı ya. Uraz bayrak mı oğlum o?
Bitti mi?
Bayrak.
Evet.
Ay sıra bende.
Ay Ufuk dayı.
Ne ki bu?
Alkışladı.
Gelsin mi? Aç kendin aç.
Hadi yırt anneciğim.
Evet, evet yırt. Bak böyle böyle.
Vay.
Oh, su, su savaşı bir şeyler
Sulu mu sulu? Açalım mı? Açalım mı? Ben de bilmiyorum kaçasın.
Anneciğim teşekkür et, herkese öpücük at.
Nereden açacağım ben bunu?
Hadi herkese öpücük. Uraz teşekkür ederim der misin?
Çocuğu ya.
Oo, iyi ki doğdun annem. İyi ki doğdum diyor.
Ya
Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Kesenize bereket. İyi ki varsınız.
Uraz gel, gel.
Geldiğiniz için teşekkürler. Özellikle sen babacığım geldiğin için sağ ol. <laughs> Ufuk dayısı bilmiş almış. Asla başından ayrılmıyor. Burada bunlar abimler oynuyor, ne yapsın? <laughs> Boşa gitmesin dediler. Bayıldı. Neden? Çünkü sulu oyuncak. Uraz'ın en sevdiği. Değil mi? Evet. Bilmiyor, biliyorsunuz. Bu işi bile siz olmuşsunuz Sema.
Biz dedik ki hediyeyi unutamazsın.
<laughs> Evet. Ve bırakamasın.
Bırakamasın dedik.
Evet, burada da ummalı. Hummalı bir çalışma var sağ olsunlar. Çatallar yenge bunlar. Artık Allah ne verdiyse. Bugün o kadar özenemiyorum. Günlük kaşık, çatal neyse işte onu koyacağız. Bir şey olmaz. Biz bizeyiz. Eyvah, çatal yok oldu yenge.
Günlük çatal <laughs> fark etmez, çatal olsun.
Heh.
Ay.
Ana!
Diğer küçük arabalar nerede? Eren?
Odasında. Tırda, tırın içinde. Ver babası ver. Allah'ım ne kadar güzel bir oyuncakmış bu. Allah. Ya işte kıza hep hızdan. <laughs> Bütün yakalayamadı.
O takıyor takıyor takıyor.
Vay.
Hadi bak şunlar şunlar. Yok onlar değil baba. Bu Hot Wheels'in var ya.
Bunlar daha heyecanlı.
Bekle.
Bunların daha çok hoşuna gitti.
Bak şu Hot Wheels'in.
Bak bunu götürmüyor ama. Aa, götürdü vallahi.
Vay.
Hepsini alıyor. Gücü yetmiyor artık.
Bir de ters döndürün. Yetmiyor, yetmiyor, gücü yetmiyor artık.
Aman. Yo, aşağıda zorlanıyor sadece.
<laughs> Yok işte gördün mü? Uraz nasıl yapıyor arabalar ya?
Ana!
Düt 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 düt.
<laughs> Düt düt düt.
Baktı.
Annem. Saat kaç saat he? Saat kaç Uraz'cığım? Bak saat on bir buçuk. Sen ne yapıyorsun? Çikolata yiyorsun. Bugün kaçıncı çikolata? Yemin ederim iki yaşını gümbür gümbür yaşıyor çocuk ya, çok şükür.
Aha.
Doğalgaz borularıyla ben.
Vallahi. Namus elden.
Otursaydı şöyle ne olacak ki?
Çoğu kişi gitti.
Namus elden gide.
Abimle Sema gitti.
Yanlışlıkla elledim mi?
Ufuk abimle. Yengemler de gitti. Şimdi biz...
Namus elden gide. Elim çarptı.
Bakın buraya gençler.
Elim çarptı.
Bu tayfa kaldık şimdi.
Kapanış.
Bir şey yok. Biz her zaman buradayız.
Kahve içeceğiz. Bu da kapanıştır gerçekten. Uraz dediğim gibi hala ayakta. Bu iki yaşını gerçekten dolu dolu yaşıyor yavrum çok şükür. Olsun, bir günde böyle olsun. Yapacak bir şey yok. O iyi olsun yeter ki. Ondan sonra ben şu makyajımı falan temizle derken biraz da mutfağı halletmem gerekecek tabii haliyle. Öyle çok şükür çok güzel oldu. Bu kadarını beklemiyordum, planlamıyordum, size de söylemiştim ama sadece Eren'in birkaç tane balon al demesiyle buraya <laughs> kadar geldim. Evden iki balon alayım diye çıkıp.
Yavrum senin içinde varmış. <laughs> Ben sadece ortaya çıkartmışım.
Yani canım çok, tabii ki çok istiyordum kutlamak ama böyle içim el vermiyordu. Sonra bir takipçim de şey yazmış. Abla Uraz'ın ne suçu var ki? Hani Uraz'ın niye şey yorum değil mesaj D M.
O yorumu bul da koyalım.
Allah rızası için.
Uraz'ın ne suçu var? Onu niye mahrum ediyorsun falan deyince böyle bir içim ezildi gerçekten.
Sigara. Abi sigarasını alayım.
Olsun, yine de güzel hatıra kaldı bize çok şükür ki. Uraz da çok mutlu oldu. Herkese de geldiği için ve hediyeleri için gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Zahmet etmişsiniz.
Eline koluna sağlık.
Öyle.
Biz teşekkür ederiz.
Rica ederim bebeğim. Betül bu arada konuşan.
Ya gözünle.